Selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Bugün Zata oynayacağız. Kulaklık yok arkadaşlar. Bir de ev birazcık dolu, birazcık sessiz konuşacağım. Videoya like atıp abone ol tuşuna basarsanız sevinirim şimdiden, sağ olun. Ev dolu, dediğim gibi sessiz ve az konuşabilirim bu videoda arkadaşlar. Karşıda Flash var, Grak var. Bu arada Zata'yı solo oynayacağım arkadaşlar. Mid yapmayacağım. Mid'i salmadı. İlla mid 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 tutturdu. Bu konuda yapacak bir şey yok ama olsun bakalım. Evet, yüklenme ekranındayız, bekliyoruz. Umarım güzel bir el çıkar. Solo'da da Zata güzel oluyor arkadaşlar. Zata main'im bu arada. Haberiniz var biliyorsunuz. Main'im yaptığım için de çok zevkli ve oldukça güçlü bir hero. Ama oynaması bana en zevk verilen hero şu anda Zata. İkinci main'im Flash. Flash da zevkli. Ben böyle uçan kaçan hero'ları genelde çok seviyorum. O yüzden bunlar bana göre hero'lar. Neden başlamadı hala, bekliyoruz bakalım. Umarım ses güzel çıkıyordur. Mikrofonu da farklı taktım bu sefer. Belki hışırtı, üfleme falan yapabilir arkadaşlar bir tık. Artık bilmiyorum orasını. Umarım öyle durumlarla karşılaşmayız. Aslında bu videoyu müzikli de yapacaktım da. Müzikli videolar sıkıcı oluyor biliyorum arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Koridorumuza doğru gidelim bakalım. Dediğim gibi bir tık sessiz oynayacağım arkadaşlar. Savaşçı koridorunda dahi Zata'yla gerçekten artık gerçek ciddi manada öğrendiğim için eziyorum savaşçıları. Tabi izlemeyecek counter hero'ları var. Çok sıkıntı değil. Hallederiz onları da. Bakalım. Karşımıza Tara gelecek arkadaşlar muhtemelen. Şimdi karşı çimende olabilir. Bir tık bekleyelim. Şurayı iteyim şöyle arkadaşlar. Gözükmedi. Aha geldi. Şu anda bile gördüğünüz gibi ikinci skill'li adam yamuluyor zaten direkt. Şuradan şöyle minyonları alalım. Dikkat ediyorum bir yandan. Güzel güzel. Dövüyorum. Zaten kendisine korku saldık. Şurayı alacağım arkadaşlar ama bir saniye. Ormanı yani. Tamam, ormanı alabilir son sürat. Tara kaçtı. Canı da azaldı birazcık. Geri geleceğini zannetmiyorum. Gelirse aslında kesemeyebilirim. Ultim yok şu anda. Birbirimizi döveriz sadece. O bana zarar verir, ben ona. Mid'de savaşlar var ama şu anda gidemeyeceğim. Hemen şuraları toplayayım. Güzel. Şunları da alayım. dört olayım arkadaşlar. dört olduktan sonra Tara mara dinlemem ben. Direkt ben ezeceğim. Göreceksiniz zaten. Güzel. Bekliyorum bir tık daha. Geliyor. Geliyor. Gördüm küçük haritada. Evet, dur bak. Şöyle vurayım arkadaşlar. Of, gerçekten çok güzel vurdum da ah bir dört olsaydım direkt ben kestiydim ya. dört olmadığım için kesemedim işte adamı. Neyse şöyle skill'lerle şurayı alayım.
Vur babacım, vur babacım, vur babaka. <laughs> Dur bakalım sen, göreceğiz. Tamam, dört oldum şükür artık yani gerçekten yeter. Tamam. Neredesin oğlum? Gel bakalım. Dalacağım arkadaşlar, merak etmeyin gelirse. Gelmedi. Şuradaki bari şeyi alayım. Geliyor. Bir ultiyle çıkacağım. Gel kardeşim, yaklaş biraz daha. Dalacağım da şu anda ultiyle tekleyemeyebilirim. Şöyle yapayım. Gelmedi şeyim daha, ultim. Tamam. Dur. Kaşınma, dalacağım. Dalacağım. Bekle bekle arkadaşlar. Dalacağım. Şöyle. Evet geliyorum. Güzel. Kaçacak mısın? Lan ölmedi vallahi, helal olsun. Güzel kaçtın. Tamam, yapacak bir şey yok, olsun. <clears throat>
Enemy has been defeated.
Şurada base'imi atayım arkadaşlar. Manamı falan yenileyim.
An ally has been defeated.
Sonrasına bakacağız gelip artık. Hala sıfır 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 kilim var. Sıkıntı mı? Sıkıntı biraz ama olsun, çok problem yok. Geri geliyoruz koridorumuza. Kendimizi yeniledik. İyi oldu. ikide iki attılar karşı takımdan. Mı? Artık aynen karşı takım dağıttı bizimkileri. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben şu koridorumu bir kazanırsam kendi takım arkadaşlarımı ezdirmeyeceğim artık. Tara neredesin yavrucuğum? Base attı mı o da acaba? Yoksa az canlı buralardan mı? Dur bakalım. Görüş yok şu anda, ortalıkta yok. Şöyle mide doğru gideyim de buradalar. Tamam, önümü kesti arkadaşlar. Görüş verdi, artık yapacak bir şey yok. Tara'ya geri döneyim ben. Şurada pusacağım. Tara geldiği zaman keseriz arkadaşlar inşallah, umarım. Gel, görüş ver. Gelmedi yine. Aha buradasın. Tamam, gel yavrum gel. Bak şimdi. Şöyle yaptık arkadaşlar.
You have defeated an enemy.
Tara'yı yolladık. Artık şu ormanı alabiliriz arkadaşlar rahatça. Güzel. Hemen şunları toplayalım. Gold ve can veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. on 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 veriyor ama güzel. beşini de topladığınız zaman elli altmış gold işte civarı bir şey alıyorsunuz. Evet, bekleyelim. Şurayı itelim ondan sonra. Sessiz oynamak da benim için güzel oluyor. Sesim falan yorulmuyor. Güzel. Arkadaşlar bu arada Nakrot videosu atmıştım. Nakrot'u bilmiyordum o civarda. O zamanlar. Şimdi öğrendim. Nakrot videosu da atacağım. Tara yine geldi. Tara'ya bir ulti denemesi yapalım mı acaba? Şöyle birazcık yanaşırsa bu taraflara. İki skillim de denk gelirse deşerim ama. Ne yapıyorsun? Şöyle bir hasar vurup çıkayım. Ölmeyecek de. Benim ışınlarım boşa gidecek sadece. Şöyle mesela, <laughs> evet. Yapacak bir şey yok. Neyse, midi itmeye gideyim madem. Buraya kadar kaçtık.
An ally has been defeated.
Killimiz güzel. bir sıfır sıfır olduk.
An enemy has been defeated.
İlk killimizi aldık. Tara geri mi geldin buraya? Ne yapıyorsun oğlum?
An enemy has been defeated.
Neyse ben koridoruma gideyim arkadaşlar.
An ally has been defeated.
Güzel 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 bir el geçiyor. Tatlı bir el geçiyor. Umarım yenilmeyiz. Bizim takım çünkü biraz fazla düştü. yediye dokuzuz.
Bakacağız artık duruma. Tara. Geliyorum tekrardan. Teh, yetiştiremedim bu sefer. Kaçtı o tarafa zıplayarak. Neyse şöyle şöyle korku salmaya devam edeyim derken adam çıldırdı. Geliyor sinirlenmiş şekilde bana. <laughs> Salla beni deli. Ben sana az sonra soracağım, az sonra. Dur bakalım sen. Şuradaki canı alayım. Hem manam yenilensin hem canım yenilensin. İyi oluyor benim için. Güzel. Evet Taracığım. Seninle şu anda uğraşmayacağım. Midi iteceğim bir tur. Ondan sonra seninle hususi uğraşmaya geri geleceğim. Merak etme. Şöyle yapalım. Tara yine geliyor bak. Peşimde adam. Çıldırmış bu. Oğlum harbiden kaşınıyorsun sen ama ya. Gel gel. Al. Kardeşim kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle. Gelecek sefere inşallah. Ama güzel kaydım. Kayma kombinasyonunu bu sefer güzel yaptım. Yapacak bir şey yok. Adam çıldırmış. Şurayı alalım. Tamam. Hadi, haydi minyon, haydi minyon. Yine minyon grubu geldi. Bu kuleyi yine alamayacağız muhtemelen. Neyse. Ama güzel kastım. iki sıfır skorum sonuçta. Güzel. Şimdi Tara yetişmezse kuleyi minyonlar alamaz muhtemelen. Neyse yapacak bir şey yok. Ben şuradaki canı da alayım arkadaşlar. Flash'la pek uğraşmak istemiyorum. Kaçıyor, uçuyor, kaçıyor. Biraz zor yakalayabilirim. Canı da azmış ama şu Tara'yla bir daha uğraşacağım ya. Gel yavrucuğum, gel yavrucuğum, gel. Of. Güzel hasar vurdum. Şöyle yapacağım. Şöyle skill'leri denk getireyim. Bu da canı güzel dolduruyor. Donmaya bastım arkadaşlar. Gel, gel. Lan öl lan. <laughs> Vallahi canıma bak. Ben gidiyordum. Tamam, çık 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 çık.
Defeated.
Şuradan arkadaşlar şuraya da iteyim. Şu kuleyi alıp base atmayı düşünüyorum.
Been defeated.
Tamam güzel. Canı almadım. Çünkü arkadaşlarım ee, zaten base atacağım. Benim pek işime yaramaz. Alsam da base atacağım.
Enemy has been defeated.
Flash'ı gördüm arkadaşlar. Geliyor muhtemelen. Gelebilir. Evet orada. Biraz daha geri gideyim. Buralarda. Küçük haritadan gördüm az önce. Dikkat ettim. Dikkat edelim, yakalanmayalım. Şöyle kendimizi yenileyelim. üç sıfır sıfır olduk. Güzel. Tekrardan geliyorum koridoruma doğru. Başarılı bir çalışmalı bir el geçti ama bizim için. Hemen midi de düşürürsek çok güzel olur bizim için. Hemen şöyle itelim. Şöyle bir de hasar vuralım. Güzel. Adamı geri püskürttük. Aman. Aman beni çekmesin. Arkadaşlar tekrardan Tara'ya döneceğim. Kulemizi almasın ama şuradan tamam güzel düşürdü bizimkiler. Asistimizi de aldık. üç sıfır ikiyiz.
Your team has destroyed a tower.
Geri geliyorum bakalım. Geri geliyorum. Yavrucuğum kendine iyi bak. Geldim. <laughs> Oğlum o canla falan Zata'nın koridorunda durulmaz. Zata çok tehlikeli bir hero arkadaşlar bu arada. Ciddi manada tehlikeli bir hero. Affetmez yani.
Bazen bir bakarsanız aniden penta atmışsınız, haberiniz olmaz. Havaya kalktığınızda öyle bir hero. Penta atmaya falan müsait yani. Neyse skorumuz dört sıfır iki oldu. Şuradan bir kill çıkartır mıyız? Dikkatli de oynayalım da.
Those who are high above do not hear the abandoned.
Düşmeyelim, buraya kadar geldik. Evet, neredesiniz? Arkadaşlar bu arada Sinestra videosu istiyorsunuz. Sinestra videosunu çekemem. Çünkü o hero'ya hiç hiç içim ısınmadı ya. Sevemedim o hero'yu. Güçlü güzel evet.
Is the source of the mayhem.
Geldiler. Dur şöyle yapacağım. Kaçış yollarına doğru. Hoppa. Kardeşim kendinize iyi bakın. Biri bende kaldı. Birinin asisti bende kaldı. Sinestra'ya hiç içim ısınmadı arkadaşlar. Güçlü olmasına rağmen. Sevemedim yani o hero'yu açıkçası. Çok e, kayda değer videolar çıkmıyor o hero'yu aldığım zaman. <clears throat> Sanırım daha iyi alışmak lazım. Bilmiyorum. Oynamadım değil, oynadım birazcık da. İşte ne bileyim.
No mountains are too high to climb.
Neyse. Ne yapsam şu bizim canı alalım arkadaşlar kule altındaki. Sonrasına bakarız artık. Güzel. Geliyorum tekrardan mide doğru gelelim. Şu maçı da bitiremedik. Evde dolu misafir falan var. Maçı bitirip oraya geçeceğim. <laughs> Yani ikinci bir el atma şansım da yok. Allah'tan güzel bir tatlı bir el çıktı. Sıkıcı bir el çıkmadı. Ses de iyi olduysa hiçbir problem yok. Flash kaşınma. Evet, kimler nerelerde? Yaklaşın bakalım birazcık. <clears throat> Şöyle şunu almalarına yardım edeyim arkadaşlar takımın. Hatta ultiyi de atacağım ya. Atayım atayım aynen. Hızlı alalım. Gelip çalmasınlar. Dur atacağım. Şöyle ulti harbiden çok vuruyor. Çok sağlam bir hero. Gerçekten de sağlam güzel bir hero.
This is the source of the mayhem.
Neyse şurayı da alalım arkadaşlar. İtelim hızlıca. beş sıfır üç olduk. Mübarek güzel bir skor yakaladık bu hero'yla.
Your team has destroyed a tower.
<laughs> Şöyle buraya gelen olur mu acaba?
Those who are high above
Evet buradalar. Savaş devam ediyor.
Dominating.
Aa flash bana da alıyormuş. Dur dur gel. Şimdi kaçış yollarını atacağım. Bak arkadaşlar şimdi. Lan flash'ı kestim bizimkiler. Bu tarafa doğru kaçacaktı ya. Havadayken kaçarken vuracaktım flash'ı. Öyle bir planım vardı. Plan güzel ama flash öldü.
Destroyed a tower.
Sal beni çocuk adam sal.
Dominating.
Güzel kill bende kaldı bu arada. Grak'ı kestik. Zata'ya da alışmak lazım arkadaşlar. Çünkü ultiniz açılmazsa, kaymayı başaramazsanız ortada dımdızlak kalırsınız. Gel yavrucuğum. Ah be, görünmez oldu. Şöyle skill atamadım. Neyse. Dondum mu ne oldu? Bir şey itti beni orada. O yüzden atamadım yani basamadım değil. Şimdi dur bakalım. <clears throat> Maçı bitirebilir miyiz acaba? Yok, çok zorluyoruz. Kızdırıyorlar beni şu anda. Atlayacağım tepelerine. Geliyorum. Şöyle yaptım kardeşim. Flash kendine iyi bak. Bu seferki planım oldu ama kill bende kalmadı.
Legendary!
Vur kardeşim vur. Canım çok azaldı yalnız. Aman tank beni çekiyordu vallahi. Çekseydi öldüydüm. Canım çok azaldı. Dikkat etmem lazım. Bir anda tek yiyebilirim. altı sıfır altı skorum. Tekrar dalacağım. Geldim. Ya yine kill bende kalmadı ya. Şöyle arada durayım. Allah kule bende kaldı. Gidiyor. Donmaya çok güzel bastım. Şöyle yaptım. Güzel.
Has destroyed
Kaç lan kaç. Ah be. Tamam vallahi yapacak bir şey yok bu konuda arkadaşlar. Öldük gittik ama şu maçı bitirir mi acaba bizimkiler derken bilmiyorum, bitiremediler yine doğdular ya. Neyse ben doğum, doğuyum da soracağım onlara. Maç bitmez arkadaşlar. Yalnız şuradan bir iki adamı düşürürlerse eğer bizimkiler maç bitebilir. yedi bir yedi skor gayet güzel. Bana yeter şu anda, ideal. Şu an videoyu çektiğim zorluğu bir bilseniz arkadaşlar kimse video çekmez sanırım. Şu anda benim durumumda olsa. Ev dolu bilmem ne, yani hiç böyle müsait olamadığım bir anda şu videoyu çekiyorsam bir mucizedir. İlk defa böyle bir an başıma geldi. Neyse geliyorum, hemen hıp hızlı geleceğim.
Always soars above the
Ya ne güzel hiç ölmemiştik de arkadaşlar. Birazcık bitirme hırsı bürüdü bizi işte. Ama olsun, ölümüm de çok sıkıntı yaratmaz.
An ally has been defeated.
Sıkıntı yaratacak ölümler yapmam zaten. Sıkıntı yaratacağını bilseydim zaten o kadar zorlamazdım. Hadi gelin birleşelim, dalalım şunlara.
No mountains are too high to climb.
Bam güm. Ne yapıyorsunuz? Ben şuraya iteyim o zaman. Bizimkiler bir türlü birleşmedi tekrardan.
An ally has been defeated.
Geleceğim, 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 bekleyin.
An enemy has been defeated.
İteceğim şurayı da bir tur. Güzel.
An ally has
Gelme, gelme, kaşınma. Aman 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 aman, nerelere düştük yahu.
defeated an enemy.
Kendine iyi bak. Donmaya bastım arkadaşlar çılgını. <laughs> O da ışıllar atıyor. Git lan kaç benden deli. Şöyle açabilir miyim? Ah be, duvarın içine tosladım. Salın lan beni. Ölmeyeyim tekrardan ama tamam güzel. Duvara tosladık ya, duvarın köşesine. Sıkıştık. Bizim takımda iki ölü var şu anlık. Dikkat etmem gerekiyor halen. Maçın maşallahı var, uzadıkça uzuyor hala.
Your team has destroyed a tower.
<clears throat> İteyim bir tur daha. Takımın birleşmesini bekliyorum ama takım deli gibi ormanda dolanıyor ya. Kardeşim kaşınıyor musun? Tamam, o arkadaş kaçabilir. Şöyle hemen kaçtım. Gelin de bana bir yardım edin. <laughs> Beni kesecekler. Tamam, bizimkiler şunu alıyorsa ben de yardım edeyim. Vurayım madem. Şöyle şöyle. Güzel.
This is the source of the mayhem.
Şurayı da iteyim. Hadi birleştik gidelim bak. Gelin toplanın bak gidelim.
Birilerini düşürüp bir yerden bitirmemiz lazım maçı. Burada ben tek başıma dalmayacağım. Kimler var çimende bilmiyorum. Grak olduğu için Grak tamamen tehlike arkadaşlar.
An enemy has been defeated.
Geliyorum, yetişmeye çalışıyorum. Bir yerlerini kesti. Güzel. Keseceğiz hep beraber. Bekle. Doğru anı bekliyorum. Grand skill'i falan var ama çıldırtıyor beni şu anda. Sinirleniyorum. Dalacağım. Ben geldim.
An enemy has been defeated.
Çok güzel flash'ın yoluna on numara şekilde çıktım arkadaşlar ve on numara kestik.
You have defeated an enemy.
Maçın bitimi de geliyor muhtemelen artık. Maçı bitirebiliriz.
Your tower has been destroyed.
Elimize sağlık. Bizi buraya kadar izleyenler maça G G yazabilir mi? Sizi base'de de keserim. Dikkat edin bak. Maç buraya kadar izleyen arkadaşlar G G yazabilir mi arkadaşlar? Bakalım kimler bizi buraya kadar izledi sonuna kadar.
Victory!
Bu güzel maç için siz de teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Yarın ne çekeceğiz bakarız ama Zata birazcık sık gelebilir. Haberiniz olsun. Sinistra'yı bu aralar çekmeyeceğim arkadaşlar. Ondan da bilginiz olsun. Sinistra çok isteniyor ama dediğim gibi içim ısınan bir hero olmadı daha Sinistra bakımından. Artık gelecek videolara bakacağız arkadaşlar. Takımın ikincisi olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bakalım.